Bir tanesi ve Türkiye'nin gönül ve dost coğrafyasında olduğundan Somali'de uzay istasyonu olacak. Onun inşası başladı devlet tarafından. Ee, tabii Roketsan da kullanacak. Önemli kullanıcılarından biri o. İnşallah bizler de ileride e, orada fırlatma araçlarımızı kullanma imkanı bulmayı hedefliyoruz. Fırlatma araçlarımızı da bağımsız bir şekilde uzaya ulaşma anlamında geliştiriyoruz. Yani bir yandan roket motorlu büyük roketlerden bahsediyoruz. E, T M R S e, adlı girişimimizi kurduk. O daha ufak, yeni, yaklaşık bir sene oldu. Tabii enerji bağımsızlığı çok kritik. Hele artık bugün burada bir sürü yapay zekacı kardeşimiz de var. Artık yapay zekadaki saniye başına yapılan işlemler konuşulduğunda ne kadar enerjim var sorusu gündeme geliyor. E, T M R S adlı girişimimizi kurduk. Tabii kainatta dört temel kuvvet var bildiğimiz. Birincisi kütle çekim kanunu. Ne işe yarıyor? Düşünün ki bir hepimizi yerde tutuyor, <laughs> uçmamızı engelliyor. Ee, ondan çok çok daha büyük bir kuvvet var. O da elektromanyetik kuvvet. Yani milyarlarca olması lazım.
Birçok faktörle. İnsanlar koşarak geliyorlar ve büyük bir öğrenme isteğiyle ve açlığıyla orada faaliyetlere katılıyorlar. Dünyanın da en büyük etkinliği bence bu alanda. Bu seneki önümüzdeki ilk Teknofest ne zaman ve nerede yapılacak?
Aa, çok güzel soru. Evet, e, Güneydoğu demiştik. E, Şanlıurfa'da tarihi de Elvan Hanım söylesin. Ben açıkladık mı? Te-
Tarihi açıklamadık daha.
Elvan Hanım, ta- tarih.
Açıklanmadı, kararını verdik bir tam.
Verdik, evet. Yeri ilk defa söyledik Selçuk abi.
Evet, Şanlıurfa'da sen söylersen tarihi.
otuz Eylül dört Ekim.
O...
Evet, otuz Eylül dört Ekim Şanlıurfa'ya hayırlı uğurlu olsun.
Bravo. Selçuk Bey, Şanlıurfa'yı Güneydoğu Anadolu illerinden birini tercih etti, seçtiğiniz için de sizi kutluyorum. Çünkü Mezopotamya'nın kuzeyinde insanlık tarihinin en eski yerleşim birimlerinin Karahantepe, efendim Göbekli Tepe, bütün insanların Taştepelerle beraber gelip görmek istedikleri böyle de bir yönü olan bir yer. Teknolojiye ilgisi olan binlerce genç öğrencimiz var, insanımız var. Şimdiden hayırlı olsun. Ee, teşekkür ederim bu bilgiyi paylaştığınız için. İrem Hanım buyurun lütfen.
Tüm kainata bakın. Her yerine, her köşesinden bakın. Matematikçi gözüyle bakın, fizikçi gözüyle bakın. İnanılmaz bir estetik göreceksiniz. Sanatçı gözüyle bakın. Ahengine bakın. Milyar yıllık deveranına bakın. Her tarafının sanatla kuşa-, kuşatıldığını göreceksiniz. E şimdi bunun mimarı böyle yarattıysa e, sanat olmadan medeniyet de olması mümkün değil. Dolayısıyla Kültür ve Medeniyet Vakfımız da bu maksatla kurduk.
Elbette e, Can Sağlığı Vakfımız var. Bilimsel e, araştırmalar, tıbbi anlamda araştırmalar yapan ve aynı zamanda toplum sağlığına katkı sunmak üzere e, gönüllü e, gönüllü bir seferberlik ilan eden ve hakikaten oradaki kardeşlerimle de iftihar ediyorum.
T B iki sahada rüştünü öylesine ispatladı ki kendi kategorisinin dünyadaki en önemli platformu haline geldi. Combat Proven.
En yaygın platform, dünyadaki en büyük filo Bayraktar T B iki. yedi yüz uçaktan fazla uçak var ve otuz yedi ülkede.
Dolayısıyla T B ikinin de bu başarısıyla beraber Baykar Dünya Ligi'ne çıktı ve bambaşka bir yere geldi.
Evet.
Bugün İHA SİHA üretiminde dünya pazarının en önemli oyuncusu oldu. Bu bir kere başlı başına alkış hak eden bir şey. Ben bunu bir alkışlayalım diyorum. Bu çok çok kolay bir başarı değil, çok büyük bir başarı. Şimdi Selçuk Bey, bir taraftan sadece bir bölgesel oyuncu değil, küresel düzeyde de çok önemli bir kuruluş haline geldiğiniz için bir taraftan satın alım ve ortaklık süreçleri devam etmekte. Piaggio'yu aldınız, İtalya'nın önemli kuruluşlarından biri ve Leonardo'yla da ciddi bir yol birlikteliğine girdiniz. Leonardo da bir dünya devi baktığınız zaman. Dolayısıyla Baykar'ın küresel stratejisi hakkında birkaç ipucu verebilir misiniz? Önümüzdeki süreçte hangi yeni gelişmeleri, adımları görebiliriz?
Tabii biz yenilikler üzerinden bir anlamda geleceğe yürüyoruz. İşte düşünün ki insansız savaş uçaklarında yaptığımız o ilk bir anlamda hem Türkiye'ye hem kurumumuza ve beraber birlikte yol yürüdüğümüz kurumlara, Aselsan'a, e, TÜBİTAK'a, Roketsan'a birkaç sene kazandırmış oluyor havacılıkta. Önden gittiğiniz sürece oyunun kuralını da koyabiliyorsunuz. Bir anlamda sörf gibi düşünün bu teknolojilik dalgalarını, teknolojideki ilerlemeyi, tekamülü sörf dalgasının önünde olmuş oluyorsunuz. Arkaya düştüğünüzde işiniz çok zor. Dolayısıyla geleceği bir anlamda hep kurgulamaya, yenilik yaparak kurgulama gayreti içindeyiz. En nihayetinde e, biz tam teşekküllü bir teknoloji geliştirme ülkesi değiliz. Hedefimiz bu dönüşümü sağlamak. Savunma sanayinde bir iddia ortaya koyduk. Sivil alanların hepsine yayılmasını hedefliyoruz. Aslında işte Take Off girişim zirvesinin bir maksadı da o.